Sıcak günlerde daha çabuk yorulduğunuzu fark etmişsinizdir. Peki neden bu günlerde daha yorgun hissederiz? Bunun nedeni vücudumuzun sıcaklığı dengeleme ve su kaybı ile başa çıkmaya çalışmasından, yani termoregülasyon mekanizmalarından kaynaklanır. Sıcak havalarda vücut ısıyı dengelemek için terleme yoluyla vücut sıcaklığını düşürmeye çalışır. Ancak bu süreç metabolizmayı hızlandırır, kalp atışını artırır ve enerji tüketimini yükseltir. Bu da yorgun hissetmemize yol açar. Terleme aynı zamanda su kaybına yol açarak kan hacminin azalmasına yol açar. Bu durum dokulara yeterli oksijen ve besin taşınabilmesi için kalp ve akciğerlerin fazla çalışmasını gerektirir. Ayrıca sıcak havalarda cilde yakın damarlar genişleyerek ısının cilt yüzeyinden atılmasını sağlar. Bu süreçte genişleyen damarlardaki kanı yeterince hızlı pompalayabilmek için kalbin çalışma temposu da artar. Bu da yorgunluğa neden olur. Yine güneşin mor ötesi ışınları da cilt hasarına yol açarak vücut sıvılarının hasarlı alana onarıma yönlendirilmesine neden olur ve termoregülasyon sürecini zorlaştırarak yorgunluğu artırır. Aşırı sıcaklıkların etkilerini azaltmak için de bol su tüketmek, hafif ve hava geçiren kıyafetler giymek ve serin ortamlarda bulunmak etkili yöntemlerdendir.